Binance diyor ki onlar yoksa biz de yokuz. Peki onlar kim? Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine tekrardan çok faydalı, bilgi dolu bir videoyla karşınızdayım. Sizlerle daha önce Binance perde arkasında neler dönüyor, ne olaylar oluyor hepsini bu videoda incelemiştik arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bu videoda Binance'ın müşterilerine ne kadar önem verdiğini, kültürel bir şirket olduğunu ve hatta bildiğiniz gibi arkadaşlar Kahramanmaraş, Hatay çok büyük bir depremle karşı karşıya kaldı. Bununla birlikte yaklaşık dokuz tane ilimiz etkilendi. Ben de Kahramanmaraşlı ve Hatay'da doğuyan, büyüyen, yaşayan birisi olarak bu depremden çok fazla zarar gördük arkadaşlar. Ben bu depremde Binance gibi bir borsanın, yani globalde çok büyük bir borsa ama adamlar Türkiye'deki depremi bile biliyor, yakından takip ediyor. Türkiye'de kullanıcıların olduğunu bilerek buradaki deprem için bir şeyler yapmak istiyorlar ve eğer Binance borsasında bu kimlik doğrulamanızda Hatay'da yaşıyorsanız arkadaşlar buradan bildiğiniz yüz dolar kazandınız. Binance bu deprem bölgesinde yaşayan kullanıcılarına yüzer dolar gönderdi. Ben ve ailemden birkaç kişi, hatta sülalemden de birkaç kişi bu yüz dolarları aldıktan sonra böyle bir düşündüm. Kullandığınız bir borsanın böyle bir şey yapması, depremde sizi yok saymaması, büyük bir felakette bizlerin yanında, kullanıcıların yanında olması beni etkilemişti şahsen. Şimdi bu videoda ise Binance'ın daha böyle işlerine gireceğiz arkadaşlar. Kültürünü araştıracağız. Neye bu kadar çok önem veriyorlar? Bizleri nasıl koruyorlar? Safu fonları var biliyorsunuz. Müşteri destekleri var. Yani müşteri destekleri deyince böyle hemen kısaca geçmemek gerekiyor. Gerçekten müşteri destekleri deyince böyle anında kullanıcının karşısına birisinin çıkması gerekiyor arkadaşlar. Çok anlık benim kaldıraçta bazı problemlerim oluyor. Biz burada sizlere bildiğiniz gibi eğitim videoları, kaldıraçlar nasıl yapılır, nasıl coin alırız, nasıl satarız, her şeyi sizlere elimizden geldiğince aktarmaya çalışıyoruz. Ama bizim bile bazen takıldığımız yerler oluyor. Henüz ben bile daha bir hafta önce arkadaşlar müşteri hizmetlerini kullandım. Binance'da Futures'ta iki işlemim vardı. İşte birisini kapattım. Diğerisindeki miktarlar hiç tahmin ettiğim gibi miktarlar değildi. Çok farklı miktarlar gözüküyordu. Hemen müşteri hizmetlerine bağlandım. Dedim böyle böyle oldu dedim. Adamlar bana tek tek her şeyi A'dan Z'ye açıklayana kadar, ben anlayana kadar tek tek yazdılar. Sonra A dedim bunu bilmiyordum dedim ve hemen hatta onun da videosunu sizlere çektik. Binance'ın bizlere açıklamış olduğu, bizlere yayınlamış olduğu bir makalesi de bulunmakta. Binance kullanıcı odaklı olmanın kültürünün içinde bizlere nelerin beklediğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben böyle deprem olaylarını anlattım, başka olaylar anlattım ama emin olun dünyada çok daha farklı olaylarda yine çok farklı yardımları olmakta. Şunu da söyleyelim müşteri destekleri demişken, bildiğiniz gibi Binance'ın C E O'su ve kurucusu C Z var. Changpengzhao. Bunu herkes biliyordur. Twitter'da Binance'ın kurucusu C Z. Aynı zamanda Yi He var. Bu arada Yi He ile de röportajımız bulunmakta. Dubai'de çekmiştik röportajımızda. Bu ikisi de arkadaşlar hala C Z'nin de Yi He'nin de arkadaşlar hala Binance müşteri hizmetlerine, yani oradaki destek kısmına bastığınızda karşına çıkabileceğinizi biliyor muydunuz? Adamlar hala haftanın belirli günlerinde buradaki müşteri hizmetlerine girerek işte ne durumdayız, şeylerimizden neler bekliyor gibi durumlara bakıyor. Bu bir şirket yönetimi Zaten çok önemli bir faktör. Biz de hala mesela Instagram'dan gelen sorularınıza her zaman bakarız. Bu videonun altındaki sorulara her zaman bakarız. Sizin de sorularınız varsa hemen alta sorabilirsiniz. Dileyen arkadaşlarım için bu makalenin linkini de hemen videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Ben bu makaleyi tabii ki sizler için özetledim. Burada Binance'ın aslında bizlere en çok vurgulamak istediği şey, eğer siz yoksanız biz de yokuz. Bunu tabii ki kullanıcılarına söylüyor. Onlar yoksa biz de yokuz diyor arkadaşlar. Bunun altında ne kadar çok verimli çalıştıklarını, mesela bu müşteri hizmetlerindeki destekçilerinin, oradaki çalışanlarının üç ayda bir belirli periyotlarda eğitim aldıklarını, sizlere nasıl daha iyi bir müşteri hizmet deneyimi sağlayabileceklerini araştırdıklarını sürekli de buraya yazmışlar. Evet, tabii ki bu müşteri desteği deyince sadece Binance'da oluşturduğunuz müşteri desteğiyle olmuyor. Bildiğiniz gibi Binance'ın bir Twitter hesabı da var. Twitter'dan da Binance ile ilgili yaşanılan soruları tek tek, tweetleri tek tek okuduklarını, eğer gerçekten bir sorun yaşıyorsanız Binance ile ilgili onun çözümünü yine size tweetle karşılık verebiliyorlar arkadaşlar. Binance'ın aslında devasa bir müşteri hizmetleri, customer servisleri bulunmakta. Ve aynı zamanda yine sadece Twitter'da değil, mail kutularında oldukça detaylı bir şekilde araştırdıklarını yazmışlar. Ve yine videoma Binance'ın kurucu ortağı Yihe'nin sözüyle devam etmek istiyorum. Toplantı zamanı değilse topluluk zamanıdır. Mümkün olduğunca topluluğumuzdaki herkesin sesini duyacağız diyor Yihe. Yihe ile de Dubai'de tanışmıştık. Çok güzel bir röportaj yaptık kendisiyle. Gerçekten de bu kadar başarılı bir insanın Binance gibi bir borsada çalışması da bizleri çok mutlu etti. Müşteri hizmetlerinden, Customer Service'ten bu kadar bahsettik. Bunlara bu kadar önem verdiklerini söyledik. Tabii ki Binance'ın kültürünün altında sadece bu yatmıyor arkadaşlar. Devamında da mesela safu geliyor arkadaşlar. Safu da neydi? Binance kullanıcıları için güvenli varlık fonu. Bu fon iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar bir milyar doların üstüne çıkmıştı. Şu anda da hala bu fona eklemeler yapılıyor. Bu fonda neden var arkadaşlar? Binance borsası olur da bir gün bir hack olayıyla karşılaşırsa, ki zaten bir sürü siber güvenlik çalışanlarının olduklarını ve sürekli test ettiklerini söylüyorlar. Elde olmayan sebeplerden dolayı, çok farklı faktörlerden dolayı yine olur da hacklenirse, çökerse veya batarsa kullanıcılarını yine korumak istediği için böyle bir fon oluşturmuş. Ve bu bir milyar dolar fonu bir gün kötü bir haberle karşılaşırsak kullanıcılarına dağıtacaklarını söylüyorlar. Ve bu safu fonuyla birlikte ister istemez kullanıcının da tabii ki içi rahatlıyor arkadaşlar. Devamında yine kullanıcıların, Binance kullanıcıları kimdir? Kriptoda alsat yapan insanlar, yani tüccarlardır. Yine tüccarlarını sorumlu bir bireye dönüştürmek istedikleri için bu konuda da Binance borsasına girdiğinizde, ilk kullandığınızda sizlere her işlemde bir adım da bir öneri bulunuyor arkadaşlar sizlere böyle kutucuklar halinde. Orada da bizleri eğitmek istediğini açık açık görüyoruz ve sorumlu bir tüccar olmaya çalışıyoruz. Ve yine Binance kültürünün kullanıcı odaklı olmasının altında arkadaşlar bir Customer Service vardı, iki safu fonun yönetimi vardı, üç olarak da K Y C bulunmakta. K Y C deyince herkes neden K Y C yapıyorum gibi sorgular soruluyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar altında. Eğer siz bir gün Binance hesabınızı komple kaybederseniz, bir varlığınıza ulaşamazsanız, sen kendin yüzünle, kimliğinle bunu ispatlayıp tekrardan o hesaba kavuşabileceğinizi biliyor muydunuz mesela? Bu çok önemli bir faktör. Benim yakın bir arkadaşım bu K Y C sayesinde unuttuğu, sildiği bir hesaptan Kendi yüzünü doğrulayarak yaklaşık dört beş sene sonra parasına ulaşmıştı arkadaşlar. Ve sadece bu paranıza ulaşmak değil K Y C. Mesela varsayıyorum bir tane hacker var. Tam bir dolandırıcı, böyle sürekli insanların parasını çalıyor. Yasal suçları var, her yerde aranıyor. Bu insanın mesela Binance'da aynı tahtada işlem yapmak istemeyebilirsin. Yani mesela ben onun, onun sattığı coinleri aynı tahtada almak istemem. Çok yasaklı kuruluşlar var. Kuruluşlar batmış ama hala Binance borsasına girip o kuruluşlar bir işlem yapamaz. İşte bu tam olarak K Y C sayesinde oluyor. Ve son olarak arkadaşlar sizlere mükemmel bir haber vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi Coin Mühendisi mobil uygulaması çıktı. Hemen bu videonun altından Coin Mühendisi mobil uygulamasını indirebilir. Orada kendinize portfolyo oluşturabilirsiniz. Vestingleri takip edebilirsiniz. Kriptodaki anlık haberleri bildirimler şeklinde alabilirsiniz. F E D faizi gibi kararları böyle anında görüp işlemler açıp siz de paralar kazanabilirsiniz veya haberlerden yine aynı şekilde kazanca çevirebilirsiniz. Orada anlık olarak makaleler, bilgilendirici içerikler paylaşılıyor. Coin Mühendisi mobil uygulamasını aşağıdan indirmeyi unutmayın. Evet, video kapatmadan önce de Binance Blockchain haftasından bahsetmek istiyorum. İstanbul'da gerçekleşecek sekiz dokuz Kasım tarihleri arasında olacak arkadaşlar. Dubai Binance Blockchain haftası çok güzeldi, çok verimliydi, çok güzel projeler vardı ve çok güzel airdroplar da vardı yine o etkinlik içerisinde. Şimdi de İstanbul'da oluyor arkadaşlar. Bizler Dubai'dekine de gitmiştik, İstanbul'dakine de gideceğiz. Eğer sizler de Binance Blockchain haftasına katılmak istiyorsanız İstanbul'da olacak. Aşağıda nasıl indirimli bir şekilde bilet alabileceğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Coin Mühendisi koduyla indirime kavuşabileceksiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Videoda like atmayı unutmayın.